Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızda nasıl oynatma listesi oluşturulur? Şu anda bunu yapacağız. Kendi Gmail hesabımızdan YouTube'a giriyoruz ve buradan oluştur kısmından YouTube Studio'ya geleceğiz. YouTube Studio'ya geldikten sonra oluştur tıklıyoruz ve oluştura tıkladıktan sonra yeni oynatma listesini işaretliyoruz ve burada başlık ekliyoruz. Başlık oluştururken ilk önce üniversite yazabiliriz. Çünkü burada 150 karakter oluşmuş. Yani bize izin veriyor 150 karaktere kadar. Kırıkkale Üniversitesi siliyoruz. Bölümümüzü KOZEM Kontrol Otomasyon parantez içinde uzaktan öğretim 2. sınıf Levent Sarı öğrenci No 210 722 079 Nesnelerin İnterneti dersi oynatma dersi ödevlerini barındırma dersi ödevlerini barındırma çalma listesi. Gördüğünüz gibi biz 150'yi çoktan dolduk. Liste dediğimiz zaman gerçekleşmiş oluyor. Açıklamaya Muhammed Ali Erbir hocamızın Erbir Nesnelerin İnterneti iOS YouTube kanalında çalma listesi oluşturma ve diğer dersler, ders ödevleri diyebiliriz diyoruz. Herkes açığı seçiyoruz arkadaşlar. Burada gizli, liste dışı diye de seçeneklerimiz var. Ama biz herkes açık seçiyoruz ki hocamız bizim bu oluşturduğumuz listeye girerken bir sıkıntı yaşamasın veya çakışma olmasın. Gizli de bazı şeyler göndermemiz gerekiyor, bilgiler. Burada da gördüğünüz gibi bizim şeylerimiz var. Şu anda bizim kanalımızda bunlar oluştu. Video yükleye geldiğimiz zaman bakalım ne oluyor. Dosya seçebiliyoruz. Video yükleyebiliyoruz. Şu anda kanalımıza geldiğimiz zaman oynatma listelerine geliyoruz. Sadece şeyleri görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi sol tarafta bizim Kırıkkale Üniversitesi KUZEM Kontrol Otomasyon Uzaktan Öğretim 2. Sınıf Levent Sarı Öğrenci No 210 722 079 Nesnelerin İnterneti Ders Ödevlerini Barındırma Çalma Listesi diye gözüküyor. Ve buraya da tıkladığımız zaman bunun direktörünü, yani ana serverını görmüş oluyoruz. Biz buraya videoları ekledikçe artık zamanla burada listeler oluşacak arkadaşlar. Şu anda ilk videomuz bu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bunu da yükleyeceğiz inşallah. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a ısmarladık.